Evet. Tamam herhalde, değil mi?
Buyurun efendim.
Evet değerli arkadaşlar, bugün malumunuz on yedi on beş civarlarında başlayan büyük bir yangın yaşıyoruz. Şu ana kadar da devam ediyor. İlk dakikasından itibaren Orman Bölge Müdürlüğümüz, Tarım Orman Bakanlığımızın bütün ekipleri, Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz, AFAD'ımız, e, Sağlık Müdürlüğü ekiplerimiz, İl Jandarma ve İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerimiz olay mahalline gelip olaya müdahale etmeye çalışıyoruz. Geldiğimiz aşama ne? Büyük bir yangın, şükürler olsun ki belli bir aşamaya getirdik. Yangının etrafını çevirmek üzereyiz. İnşallah sabaha kadar da mücadelesini yapıp kontrol altına almayı planlamaktayız. Yapılan tespitler de, şu ana kadar yapılan tespitlerde herhangi bir can kaybı ve mal kaybı gözükmemekte. Sadece orman arazisinde ve diğer ağaçlık alanlarda yangın zararı oluşmuş durumdadır. Allah beterinden korusun. Sabaha kadar gerekeni bütün ekiplerimiz e, fasılasız e, yapmaya devam edecekler. Sizlerin ilginizden dolayı da ben çok teşekkür ediyorum.
Efendim nasıl çıktı ile ilgili bir öngörü var mı?
Daha sonra e, konu ilgili güvenlik güçlerimiz tarafından araştırılıp mutlaka konu ne şekliyle yangın ortaya çıktı, bir fail var mı yoksa başka sebeple mi ortaya çıktı? Bunlar bilahare e, detaylı olarak incelenip değerlendirilecektir arkadaşlar. Şu an için yangınla mücadele ediyoruz. Yangını söndürmeye çalışıyoruz. O daha sonraki bir iş olacak inşallah. Evet, çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.
Şimdi efendim e, az önce buraya e, Tarım ve Orman Bakanı gelmişti. Bir toplantı yapıldı. Bakan Bey herhangi bir açıklamadan yapmadan buradan çıkmıştı. Sayın Valimiz e, kısa bir bilgilendirme Aydın vekilleriyle, milletvekilleriyle beraber yaptı. Dediği gibi yangın kontrol altına alınmaya, tamamen alınmaya çalışılıyor. Ee, bazı bölgelerde e, kontrol alındı, söndürüldü ama bazı bölgelerde devam ediyor. Şu anda mesela bakın dediğimiz gibi bu deve güreşi e, alanın o dağdaki yamaç hala e, orada söndürülemedi. E, tam da kontrol altına alınamadı. Ama e, kongre merkezi üst tarafındaki canlı yayında sizlere ilettiğimiz e, <coughs> alan tamamıyla söndürüldü ve kontrol altına alındı. Soğutma çalışmaları orada yapılıyor. Onun dışında Aquafantasi'nin olduğu o bölgedeki yamaçtaki yangın da hala devam etmekte. E, ve de e, Kuşadası Selçuk'a gidişte Arvarya bölgesindeki karşıya sıçrayan taraftaki Yangın halen orada da devam etmekte. E, oraları kontrol altına alınma çalışmaları yapıyor. Özellikle kongre merkezinin e, oradaki yangına müdahale e, helikopterlerin e, müdahalesi sonucunda, gece görüşü helikopterlerin müdahalesi sonucunda orası söndürüldü. Dediğim gibi soğutma çalışmaları halen devam etmekte. Bizler e, burada ilerleyen saatlere kadar burada olacağız. Önemli bir gelişme olursa da e, tabii ki canlı yayın açıp e, sizleri bilgilendirme mutlaka yapacağız. Ama şu anda bölgeden aktarabileceklerimiz bu şekilde. Bu arada ufak bir e, demin AFAD ekiplerinden özellikle istedim. Bu bilgilendirmeyi de sizlere ben yapayım. E, şuradan okumaya şöyle aydınlık tarafa daha geçeyim. Daha iyi olur. Değil mi? Olur mu böyle? Şöyle yapalım. Ee, sağdaki efendim şöyle söyleyeyim. Görevli araçlar elli beş tane arazöz, kırk dört su tankeri, dokuz dozer, altı trailer, kırk dört pick-up, üç helikopter, e, ekspiratör, paletli ekspiratör, kepçe, otobüsler, minibüsler ve bir İHA desteği alındı. E, ve beş tane TOMA ile müracaat edildi. AFAD'dan gelen ilk bilgi bize bu şekilde. AFAD koordinasyonunun sağdaki S T K'lar da AFAD Akut, Anda, Afar, Yesevi, Ake, Nezir ve Hayrat e, S T K'lar e, bu yangın söndürme de bol miktarda gönüllü efendim vardı. Jandarma, Emniyet, Sağlık, Belediye, İtfaiye, Orman Bakanlığı ve Kızılay personelleri toplamda yedi yüz otuz altı personel e, yangına müdahale etti. Bize gelen resmi rakamlar.